Evet, herkese yeniden merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de Clash Royale oynamaya devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi 4957'ye kadar geriledik. Bunu canlı yayından izleyenler çok rahat bir şekilde gördüler. Çünkü bilgisayardan hiçbir şekilde oynayamadım. Kupalar düştü düştü ama sıkıntı yok. Zaten daha sezonun başındayız. Yeni hedefimiz umarım 6300'e kadar çıkmak olur. Bunu artık sezona son 2 hafta kala, 1 hafta kala ben duruma göre bildiririm. Yani ona göre belki yeni bir seriye geçeriz 6300 kupa diye. Onun haricinde şimdilik bu durumdayız. Ben de dedim ki bu hazır kupa düşmüşken, gerçi çok fazla düşmedik. Şu an zaten birçok kişi bu kupalarda. Sezon daha yeni sıfırlandığı için. Dedim acaba bu eski efsane olan destem hala iş yapacak mı? Çünkü bildiğiniz gibi en sonki gelen güncelleme ile bu bizim sağ olsun dev iskeletimiz yarı yarıya hasar puanı indi. Hasar damage'i indi. O indiği için ne oluyor bu sefer? Kart yarı yarıya şeyi azalmış oluyor. Faydası azalmış oluyor. Çünkü ben bu kartı sadece o hasarı için kullanıyordum. Yani savunma için kullanıyordum. Zaten diğer kartlarım saldırı kartımdı benim. Ama yine de denemekte fayda var. Acaba ne kadar ölü bir kart oldu? Bunu ancak maça girerek anlayabiliriz beraber. Sesimiz ne durumda? Bence idare eder durumda. Kayıt da güzel. Tamam. Şimdi karşımıza garip Kiril alfabesinden bir rakip geldi. Bilmiyorum artık hangi alfabe. Armor GP. Evet. Tamam. Onu oradan yolladın. Ben de en sağdan dev iskeletimi yollayacağım. Zaten bombacı ölecektir eğer bir şey yollamazsa oraya. Okey. O da iyi. O kuleye vurmasın ve kuleye vuruyor. Mükemmel. Tamam, bir kere vurdu. Daha fazla vurmuyor. Şimdi atak sırası bizde. Eğer o ejderha ölürse. Tamam. Bakalım elinde ne büyüsü var. Bu arada umarım kasırgası yoktur. Balon destesi olabilir bu arada. Ya da golem destesi muhtemelen. Evet, golem destesi galiba karşımızdaki arkadaş. Goleme karşı eskiden bu deste çok iyiydi. Bakalım hala iş yapıyor mu? Sende yoksa şey de mi var? Oo, bir dakika dur. Kasırgayı boşuna attık mesela, neyse. O bombacı okla gitmeyecek diye düşündüm. Bombacısının kule seviyesi mi azdı göremedim. Neyse, şimdilik iyi gidiyoruz bakalım. Henüz bir zararını görmedik dev iskeletin. Bakalım. Tamam, oradan ejderhasını yolladı. Yavru ejderhasını. Buradan dev iskeletimizi atalım. Ve kale onu görmedi. Mükemmel yani. Evet, dediğim gibi golem destesi. Keşke o fıçıyı oraya yollamasaydık. Ama sorun yok. Mesela o ejderha ölmeyecek alan hasarına. Eskiden ölürdü. O yüzden ona mecburen yarasaları atmak zorundayım.
Ama biraz abarttı sanki o arkadaş. Şöyle onu geri çekmeme gerek bile yokmuş bu arada. Tamam. Hala iş yapıyor bence. Biraz daha fazla iksir harcatıyor belki. Oraya mesela yara satmama gerek yok normalde. Eskiden olsa yani. Ama gene de bayağı öndeyiz yani. Bir hızlı bir atak yapmamız yok mu? Var. Hadi bakalım. Fıçı atmadım, vazgeçtim ama. <laughs> Tamam, onları çek ki güzel güzel vurayım. Dur. Dev iskeleti bırakayım şuradan. Önüne golem koyacak mısın acaba? Yetişti mi golemin? Yetişmedi. Mükemmel. Tamam, ona başka bir şey atmayacağım. En arkadan mecburen bunu yollayacağım. İksirim de olduğu için. Yoksa rakip maçı saldı mı? Ama biz bu desteği denemek istiyorduk. Neden saldın maçı? Sayın Armor GP klanındaki Kiril alfabesi. <laughs> Tamam, hızlı hızlı bitsin madem. Oraya alın hemen. Hemen alın orayı. Tamam, ilk maçımızı rahat bir şekilde kazandık. Tam olarak desteği görmüş olmadık aslında. Ama hala iş yapıyor gibi geliyor bana. Bakalım. Bunu ancak kupa kasarken fark ederiz yani. Çünkü geçen sezon denemiştim, olmuyordu. Hiçbir işe yaramıyordu yani. Bu desteği devam edelim tekrardan denemeye. Bakalım ne olacak. Evet, herkeste Petrol var bu arada. Ben de mi geçsem Petrol'e? Güzel hediyeler var çünkü bu sezonda. Şimdi hemen safe bir şekilde Goblin fıçımızı her zaman olduğu yere atıyorum. Köşeye. Çok güzel dev destesi. İki tane vurduk. Hoş. Nice. Şunu bırakayım. Bu arada hala Felaket Kulesi gelmedi. Mükemmel. O da çok iyi. Felaket Kulesi nerede abi? Yani gelse de gelmez. Keşke gelmeseydi yani. <laughs> Şöyle yapacağım mecburen. Gereksiz bir hamleydi belki ama çünkü hepsi ölecek şimdi. Bir şeye dokunmayacağım. Hiçbir şey aslında fıçıyı atabilir miydik? Yok, tamam. Zaten iskelet ölüyormuş dev iskeletimiz. Bakalım. Önüne dev yetişecek bu arada muhtemelen. Çok sıkıntı arkada şey varken, cadı varken önünde dev olması. Yetişti mi? Yetişti mi? Oo, bir dakika, şöyle yapalım hemen. Onları şuraya çekip şunu şöyle yapalım ve buraya bir tane ok atalım. Tamam. Bayağı bir şey harcadık ama olsun. Yapmamız gerekiyordu. Yoksa ölmeyecekti yani o şey. Cadı ölmeyecekti. Güzel hasarımızı da vurduk. Tamam, şu an elimize felaket kulesi olduğunu hala görmedi rakibimiz. O yüzden rahat rahat devini bırakabiliyor. Devi şuraya kadar çekeceğim. Bakalım arkasına ne atacak. Oo, çok iyi. Mesela eskiden bunu buraya koyuyordum dev iskeletimi. Direkt tek atıyordu yani şeye. Artık öyle bir imkan olmayacak. Şöyle yapacağım. Ama vurma hasarı o şeye vurdu mu bu arada? Felaket kulesine. Neyse. Ah, atak hemen yapalım. Ölmedi çünkü ben ölecek diye düşündüm.
Adam güzel yere attı bu arada. Büyücü de ölmedi mesela. Eskiden olsa ölüyordu. Büyücü vursun bir tane. Tamam, sonra onu buraya çekelim. Büyücünün bir tanesi de iyi vuruyor bu arada. Bir tane iyi vuruyormuş yani. Tamam. Hala iyiyiz bu arada. Biz adam akıllı bir atak yapmış değiliz. Arkadan yarasaya bırakacağım. Hadi dev atıyor musun oraya? Atmadın. Hemen şuraya iskelet ordusu. Şuraya dev iskelet. Gel iskelete odaklan. Ama cadı gel artık içeriye doğru. Gözünü seveyim. Cadıyı buraya kadar çekeceğim. Devi buraya kadar çekeceğim. İki tane dev koydu. Hadi bakalım. Dur onu buraya koyalım. Onu şöyle. Onu şöyle. Tamam. Gayet iyiyiz. Sana bir atak geliyor dostum. Hazırlan. Hop. Hadi oradan iyi bir hasar vurun. Vurun. Vur oğlum. Devam et. Çok güzelsin. En arkadan dev iskeleti bırakıyorum. Anca gidecektir zaten. Değil mi? Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Dur ama şeye vurmayın canım. Ya o büyücü neden ona vurdu ya? Abi inanmıyorum. O kadar güzel oynadık, konuşamadım. O kadar güzel oynadık, en sonunda yine bizim hatamız yani. Ya büyücü de vurdu gerçi. Şöyle yapalım. Harikasın, harikasın. Şimdi sana bir atak geliyor. Onları buraya çekeceğim. Hadi. Vurun abi. Hadi. Yes be. Eğer o okun hasar yetmeseydi şu an GG'ydik yani. Çünkü bütün kartlarımızı attık olabildiğince ve karşımıza gelmekte olan bir cadıyla dev vardı. Allah'tan zamanlamayı, yani zamanlama değil daha doğrusu. Zamanlama da güzeldi ama hasar vermesi güzel oldu. Hemen 3. maçımıza girelim mi? Yoksa bu video bu kadar mı olsa acaba? Yani bence bu destede denemiş olduk yani bir yerde. Neyse bir maç daha atalım ya. Çok kısa olmasın çünkü çok kısa olunca neden abi kısa oldu diyorsunuz bana. O yüzden biraz daha uzun tutalım. 3 maç iyi bu arada. 4-5 maç at isteyen olmuş ama atarım normalde. Bu sefer video atması çok uzun sürüyor yani benim için. Okey, hemen buradan Goblin chatimizi atalım. Bu arada fırını hiç sevmiyorum bu desteğe karşı. Tamam, oradan biraz hasar vuracağız sana. Biraz daha vuralım hazır vurmuşken. Dark Goblin'e izin vereceğim bu arada vurmasına. Şu anlık iyiyiz. Sağ tarafa da izin vereceğim.
Tamam. Çok iyisin. O ruhun bir tanesi gelseydi keşke buraya. Ona şunu yapacağım. Biz adam öpücük atalım. Ağladım yanlışlıkla bu arada. Şöyle yapacağım. Hemen bir hızlı bir atak. Elinde hangi büyü vardı bu arada? Adam da hala şey kullanıyor. Vay. Dur. O gelip alan hasar vuracak değil mi bize? Mükemmel. Neyse, Allah'tan alan hasarını fazla vurmayacak ama bizden fazla vurmuş olacak neticede. 974'e kadar düştü. Hep böyle oluyor. İki maçı kazanıyorum, bir maçı kaybediyorum. Ama belli olmaz. Daha maç bitmedi gerçi. Bakalım. Adam hemen oraya atmaya başladı şeyini. Ona bunu atacağım tabii ki de. Hasar yemek istemiyorum çünkü. Şu an bekleyeceğim artık. Şunu kapatalım ya. Dikkatimi dağıtıyor. Hemen şöyle yapalım arkasından. Fırından şey gelmeden vurabildiğince vursun onlar. Tamam. İyi. Şu an gayet iyiyiz. Sıkıntı yok bence. Hala kazanabiliriz yani bu maçı. Ona şöyle yapsam oraya gelir mi? <laughs> Çok güzel. O biraz böyle dünya turu atsın. Ve ben oradan hasar yiyeyim. Mükemmel. Harika ya. Yani adam her yere düşürdü yani. Bütün her şeyi düşürdü. İki kulemi de biri 400 biri 800 yani. Bu maçı artık kazanırsak. O da atacak değil mi ona? Mükemmel abi. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Şu an dokunmayacağım. Dark Goblin'i vuracak biliyorum. Ama hiç beklemiyor ki adam. Maçı kaybettik ya. Bu saatten sonra dönmesi imkansız yani. Yok. Bu maçı kaybettik. Ne yapalım? Bunu da kaybetmiş olalım. Ben de şunu şuraya koyayım. Tamam. Bu maçta böyle olsun. Yani bu videoda böyle olsun. Her zamanki gibi gerçi. Değişen bir şey yok. 3 maç içinde bir tane kaybımız var. Güzel. Keşke son maç kayıp olmasa bari. Son maçı böyle güzel bitirelim. Güzelce video olsun. Ama şunu görmüş olduk. Yani hala iş yapıyor bence deste. Bunu tabii kupa kasarken daha net anlarız. Yani yüksek kupalardayken. Ama bence hala kasıyor gibi, hala iş yapıyor gibi geldi bana. Başka yapacağımız bir şey var mı? Bu arada profilini göster diyenler olmuştu canlı yayında. Direkt videodayken göstereyim. Şimdi durumumuz bu şekilde. 13 seviyede 13 seviye taç kulesine sahip bir şeyim var. Karakterim var diyeyim artık. Ya da hesabım var. Bu her zamanki en iyi destem diye adlandırdığım destem. Ama onu sürekli oynayacak değilim. Bunlar en iyi sezonlarım ve önceki sezonumdaki eriştiğim kupalar.
Burada işte ne varmış? Bu ne? 1000 tane galibiyete ulaş. Bu çoktan olan bir şey zaten. Bunlar 1, 2, 3, 5 yıla kadar Clash Royale oynuyor diyor. Bu neymiş? Şampiyon Ligi'ne ulaşmış. Klasik mücadelede 12 galibiyet yapmışım. Az bence. Klan savaşlarında savaş günü galibiyeti 100'ü geçmiş. Daha fazla da olabilir o zaten. Galibiyetlerim 4000. 3 taç kazanma 2200. Kartların hepsini buldum zaten ama hepsinin seviyeleri düşük yani. Kullanılmıyor. Burada ne var başka? Yani şurada savaş toplam bağış az biraz 50.000 çünkü ben eskiden bağışta çok azdım yani, nasıl diyeyim. Hiç girmiyordum böyle klanıma. Hatta klanım yoktu bir ara. O yüzden sonradan katıldığım için bağışlarım biraz az kaldı. 50.000'e yaklaştı yani. Aa, favori kartım Dev İskelet'miş şu an. Demek ki hala iş yaptığına bir işaret bu. Klan Savaşları Gazisi. 147 klan savaşı yapmışım. 239.000 kart toplamışım. 12 tane galibiyet, az önce bunu okumuştuk mücadelede. Turnuvada da 38 turnuva oynamışım. Ama bu turnuvalar şöyle. Hani 38 tane turnuvaya katılmışım ama bunlara ben şurada hatta size de göstereyim bunu. Belki bilmeyenler vardır. Buradan turnuvalara giriyorsunuz. Şuraya mesela ben A harfine tıklıyorum. A yazıyorum. Arat, arat diyorum burada. Mesela burada bir sürü turnuva çıkıyor. Atıyorum ben mesela kupa kaybetmek istemiyorum ama 2'ye 2, 2'ye 2 savaşta girmek istemiyorum. Biraz destelerimi denemek istiyorum. Ve destem, hadi kupa düşme riskini geçtim. Destelerim max seviyede değil. Yani seviyeleri düşük. Eğer en az 9 seviyedeyse kartlarınız bu turnuvada deneyebilirsiniz. Mesela bir tanesini deneyelim, girelim. Atıyorum. Şuna diyelim katılmayalım da böyle bilgi diyelim üzerine. Buraya katıldıktan sonra burada savaşıyorsunuz. Bakın burada yazar zaten yukarıda bir yerde. Ha, seviye sınırı 9 diyor bak şurada. İşaretlemiyorum. <laughs> Oyun modu normal savaşın altında seviye sınırı 9 yazıyor. Yani 9 seviye kartlarla oynuyorsunuz. Hem de kupa kaybetmiyorsunuz. Ben denemek için sürekli buna giriyordum. O yüzden benim o turnuva sayısı biraz yüksek olabilir. Yani orada da herhangi başarı elde etmedim. Hiç kapışmadım yani. Sadece deste denemek için girdim. O kadar yani. Videoyu daha da konuşacaksam eğer daha da uzayacak gibi geliyor bana. O yüzden daha fazla konuşmayayım bence. Canlı yayınları bu ara takip edin. Günlük girmeye çalışacağım artık canlı yayına. Saat 3.30 gibi ya da 3 gibi bilmiyorum. Duruma bağlı birazcık. Bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.